Plastik cerrahi adı, plastikten değil Yunanca plastikos kelimesinden gelir. Bu kelime şekil vermek veya kalıplamak anlamına gelir. Yani plastik cerrahinin ismi, cerrahların malzeme yerine insan dokusunu şekillendirme becerisinden türetilmiştir. Elma çiçekleri uyuyan arıları uyandırabilir. Elma ağacı çiçekleri arıları çekmek için özel bir madde salgılar. Bu madde arıları uykularından uyandırıp polen toplamaya yönlendirir. Kulak zarının nefes alışverişinize göre hareket ettiğini biliyor muydunuz? Nefes alıp verdiğinizde kulak zarınız hafifçe hareket eder. Bu hareket basınç dengesi sağlamada rol oynar. Kanguruların kuyruğu bir üçüncü bacak gibi çalışır. Yürürken kuyrukları sadece dengede kalmalarını sağlamaz, aynı zamanda ileri hareketlerini destekler. Beyin. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beyin, bir ampulü yakabilecek kadar elektrik üretir. İnsan beyni, nöronlarının aktifliği sayesinde yaklaşık on iki yirmi beş watt elektrik üretebilir. Bazı kelebekler sadece gözyaşı içer. Özellikle tropikal kelebekler, hayvanların gözyaşlarındaki mineralleri tüketerek beslenirler. Gökyüzünün mavi görünmesinin sebebi, atmosferin mavi ışığı diğer renklere göre daha fazla saçmasıdır. Güneş ışığında her renk bulunur ama mavi ışık atmosferde daha fazla yayılır ve gözümüze ulaşır. Vücudunuzun ısısının yüzde onu başınızdan kaybedilir. Özellikle soğuk havalarda şapka takmamak hızlı bir şekilde üşümenize yol açabilir. Bazı çikolata türleri beyninize aşık olduğunuzda salgıladığınız dopamin miktarını artırır. Bu yüzden çikolata yemek mutluluk hissi verir. Arılar en hızlı çözüm yolunu bulmak için matematik yapabilir. Bir çiçekten diğerine en kısa rotayı belirlemek için gezgin satıcı problemi denilen bir matematik problemi çözerler. Ayak parmaklarınızın boyutları dengenizi sağlamada hayati öneme sahiptir. Küçük ayak parmağınız bile denge mekanizmanızın bir parçasıdır. Balinalar uykularında sadece yarı beyinlerini kapatır. Bir beyin yarısı uyurken diğer yarısı nefes almayı ve çevreyi gözlemlemeyi sürdürür.